Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli dostlar. Ee, kısa kısa işte sorular, e, onlara kısa cevaplar verme. İşte kısa tutamıyorum maalesef. Bir diğer soru şu. Ee, Kur'an'ın her Kur'an'ın meali mealleri var diyor. İşte bütün mealleri okumalı mıyız? Ya da şöyle soruyor. Hangi meali tavsiye edersiniz diye soruyorlar. Şunu söyleyeyim, bütün mealleri okuyun. Mükemmel meal yok, mükemmel tercüme yok bir kere. Bunu baştan söyleyeyim size. Niye böyle? Çünkü dillerin yapısından kaynaklanan bir şey var. Bir kişi ne kadar ana diline hakim olursa olsun, ne kadar Arapçaya hakim olursa olsun mutlaka yapacağı çeviride kusur olacak. Bunun nedeni de bir dildeki ifadenin başka bir dilde tam karşılığının olmaması yetiyor. Ee, KUR'AN meali yaparken temel şartlar nedir ne dair bir videom olacak. O videom e, kısa video değil, uzun video olacak. Ama e, şu bir gerçek, hangi dilden olursa olsun, ne kadar e, kusurlu olursa olsun KUR'AN meallerini okuyan kişi etkileniyor ister istemez. Kur'an'ın Allah'tan geldiğinin e, bir delili de budur. Mesela şey var, Will Smith şöyle bir açıklama yaptı, bu meşhur Amerikalı aktör. Bir talk show programına çıktı. Sunucu şeyi soruyor, diyor ki KUR'AN'ı okudun mu baştan sona, yani İngilizcesi. Okudum diyor ve şu sözü söylemesi çok enteresan. İnanılmaz diyor, sade bir dili var diyor. Çok açık, net bir dili var diyor. Ee, aslında ben de birçok kez denemişimdir. Hatta e, Türk'ün üzerinde de denedim, başka yabancının üzerinde de denedim. Bu etkiyi bırakıyor. Çünkü KUR'AN-ı Kerim'in dili çok sade. Ee, bir Fransız ansiklopedisi Temel Larousse şöyle bir başlık atmış KUR'AN-ı Kerim için. KUR'AN-ı Kerim popülaritesini kullandığı sade dile borçludur. O yüzden de Hazreti Peygamber'e inen ayetler kısa zamanda insanları çok çabuk etkilemiştir. Ee, Kur'an'ın bu gücü, hitabet gücü, bu iletişim gücü sayesinde kitleleri çok çabuk etkilemiş. Hatta Müslümanlar Sasani İmparatorluğu'nu yıktığında, yani İran'ı yıktığında Farslar, yani yenilen Farsların akıllı olanları, Arapları bu mobilize eden ne oldu? Biz bunları hakimiyetimiz altında tutuyorduk. Sürekli eziyorduk. Emperyal hedeflerimizi bunların üzerinde hep kullandık. Bunları birdenbire mobilize eden güç ne? Hemen karşılarına şey çıkıyor, KUR'AN.
Ve KUR'AN'ı araştırmaya başlıyorlar. O yüzden de Arapçanın e, dil tarihine baktığımızda Arapça e, dili üzerine en çok çalışma yapan Fars asıllı Müslümanlardır. Bu da doğal. Çünkü onlar araştırmaya başlıyor. Bu KUR'AN insanları nasıl etkilemiştir? Mesela kıraat imamlarının birçoğu Fars kökenlidir, Arap değildir. Bu da doğal bir şey. Çünkü onların atalarını yenen, Arapları mobilize eden, birdenbire ayağa kaldıran, müthiş derecede enerji sahibi yapan şeyin kendisi bizzat KUR'AN olduğunu görüyorlar. E peki e, KUR'AN-ı Kerim'in hangi dilden olursa olsun tercümesinin e, böyle bir gücü olabilir mi? İlginçtir, var. Bak Will Smith ne diyor? İnanılmaz sade e, bir kitap diyor. Başka bir Kanadalı profesör diyor, ben diyor KUR'AN-ı Kerim'i diyor eleştirmek için diyor okumaya başladım. Bekledim ki Muhammed diyor kendisinden, ailesinden, bacısından, halasından, teyzesinden bahsetsin. Bir baktım annesinden hiç bahsetmiyor ama Meryem'in adının geçmediği sure yok. Kendisinin adı dört kez geçiyor. Will Smith ne diyor? Başka bir şey daha söylüyor. Musa'dan diyor çok bahsediyor diyor. Ben buna çok şaşırdım diyor. Ama Hazreti Peygamber'in adı dört kez geçiyor sadece. Kitap nasıl etkiliyor onu da söyleyeyim. Mesela burada bir Türk bir cenaze merasiminde kendi milletimden bir Türk'ün ağzından dinlemiştim. Yaşlıca bir zattı. Şöyle demişti. Ya dedi, ben dedi KUR'AN meali okumaya başladım. İlkinde hiçbir şey anlamadım diyor. Hakikaten bunu bir İngiliz de okusa ilk başta çok yoruluyor, şey söylüyor. Bir tane oryantalist şöyle diyor. KUR'AN benim zihnimi yordu diye bir ifade kullanıyor. Çok yorucu bir kitap diyor. Niye biliyor musunuz? Konudan konuya atlıyor ya. Yani Musa'nın kıssasından bahsediyor. Bir bakıyorsun konu değişiyor, boşanmadan bahsediyor. Bir, bak bir bakıyorsun başka bir konudan bahsediyor. Sıralı bir e, ve e, kategorize edilmiş bir bilgi düze, düzeni yok KUR'AN-ı Kerim'de. O yüzden de mesela diyelim bir araştırmacı bir konu üzerinde araştırma yapmak istediğinde KUR'AN'ı baştan sona okumak zorunda kalıyor. Gerçi şimdi şey çıktı, işte siteler miteler çıktı, bir kelime giriyor. O kelimenin geçtiği bütün ayetleri e, okuyorsun ama o da baştan sona okumak oluyor. O yüzden KUR'AN kelimesinin anlamı çok okunan, aynı zamanda kendisini okudan kitap. Benim Farsça hocamın söylediği e, söz aklıma geliyor. KUR'AN canlı bir kitaptır. Sen onu okuduğunda o da seni okur.
Bu konudan konuya atlama ilk başta bir odaklanma sorunu yaratıyor. Çünkü odaklanamıyorsun. Ama inat edip tekrar tekrar okuduğunda o yaşlı zat şöyle demişti. E, diyor üçüncüsünde, dördüncüsünde diyor e, derinleşmeye başladığımı hissettim. Bilgide diyor derinleşmeye başladığımı hissettim. Daha sonra başka bir şey söyledi. Kitabın bana seslendiğini e, hissetmeye başladım diyor. Benimle konuştuğunu hissetmeye başladım diyor. E, peki e, işte tüm hatalarına rağmen mealleri okumak tehlikeli bir şey mi? Çünkü ne diyor? Cübbeli Ahmet denen şarlatan okumayın diyor. KUR'AN meali okumayın diyor. Veyahut da buna benzer hocalar diyor ki KUR'AN meali okumayın sapıtırsınız diyor. Bunu söylüyorlar. Halt etmişler. Ee, böyle bir şey mümkün değil. KUR'AN-ı Kerim'in mealini okuyarak bir kişi sapıtamaz. Niye sapıtamaz onu da söyleyeyim. Yine kitabın ilahi olduğunun bir delili. Diyelim ki KUR'AN mealini hazırlayan kişi bir yerde kelimeyi yanlış bir mana verdi diyelim. Başka bir yerde doğru bir mana verdiğinde meali okuyan kişi velev ki Arapça bilmesin, o yanlışlığı bir süre sonra fark etmeye başlıyor. Diyor ki şurada böyle, burada niye böyle diyor. Burada bir sıkıntı olsa gerek diyor. Yeter ki o mealler üzerinde e, derinleşsin. Çağımız çok verimli bir çağ. Bir sürü mealler yazılmış mesela. O yüzden soruyu soran arkadaşlar şunu söylerim. Bütün mealleri karşılaştırmalı olarak okuyun. Ee, bir süre sonra hangi mealin e, daha fıtrata yakın? Çünkü KUR'AN-ı Kerim fıtrata seslendiği için fıtratla en çok örtüşen meali bir süre sonra ayırt edebiliyorsunuz. Arapça bilmenize gerek yok. Kim Arapça bilmek zorunda peki? Meal yapacak olan kişi Arapça bilmek zorunda. Başka çok büyük bir şüphesi varsa, hiçbir tercümeye falan güvenmiyorsa otursun Arapçayı öğrensin. Başka kim? Ee, gerçekten bu dili öğrenip bizzat o dilden o kitabı anlama, benim şey amacım oydu. Ben dedim Türkçeleriyle yetinmeyeceğim, ben bu dili öğreneceğim. Hatta Peygamberimizin döneminde yaşamış bir Arap şair KUR'AN-ı Kerim'i duyduktan sonra şiir okumayı bırakmış. Yani ona bu şiir okumayı bıraktıracak bu e, gücü hissetmek adına mesela ben KUR'AN-ı Kerim'i e, Arapçasını işte öğrendim. Acaba dedim aradaki fark ne? Bu şairi susturan güç ne? O gücü ben de hissetmek istiyorum.
Ee, kişi ister meali okusun, isterse Arapça öğrendikten sonra Kur'an-ı Kerim okusun, kendisine inmiş gibi okursa kitap kendisini ona açıyor. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki Kur'an okuduğunuz zaman kovulmuş, yerilmiş her şeyden Allah'a sığının. Yani ön yargılarınızı bırakıp öyle okuyun diyor. Ön yargılarınızı bırakıp bırakmadan okursanız, yani e, okursanız o zaman kitap size kendisini açmıyor. O yüzden de İsra suresinde diyor ki وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. KUR'AN zalimin diyor hüsranını arttırır. Yani KUR'AN o zaman hidayet vermiyor size. Ve tekrar tekrar okumak zorundasınız. Onu da söyleyeyim. Bu dizilimi bir yedinci yüzyılda yaşamış bir insanın yapması imkansız bir şey. Nasıl bir kitap yazıyor ki o kitabı okuyan kişi bir konu araştıracak, kitabı baştan sona okumak zorunda e, kalacak. Başka bir ne odaklanma sorunu yaratıyor. Tam tersine odaklanmayı size kitabın üslubu öğretiyor. Karadeniz'in arazisine benziyor. Bunu Abdülaziz Bayındır Hoca örnek vermişti. En çok demişti trafik kazası düz yollarda gerçekleşiyor. Niye? Çünkü bir süre sonra şoförün diyor dikkati dağılıyor. Küt diye e, işte e, nedir uyuyor ve kaza yapıyor vesaire. Ama Karadeniz'in Karadeniz bölgesinde kolay kolay kaza olmaz, trafik kazası olmaz. Niye? Çünkü yollar virajlı, sürekli e, şoför virajın olduğunu bildiği için e, bilinci uyanık kalır ve dikkatli sürer. KUR'AN'ın üslubu Karadeniz'in arazisi gibidir. Anlamak için sürekli e, işte odaklanmak zorunda kalacağınız için sürekli beyniniz e, şey kalıyor, taze kalıyor. Tabiri caizse çalışır vaziyette kalıyor. O yüzden kitabın üzerinde düşünmezler mi diyor. E, bu yüzden Allah Celle öyle söylüyor. Kitabın üzerinde diyor düşünmezler mi yoksa gönülleri tok mudur onların diyor. Düşünerek okuduğunda bir süre sonra o odaklanma sorunu ortadan kalkıyor. Size sesleniliyor. Size sesleniyor. Bu etkiyi yaşamak için Arapça bilmeye gerek yok. Peki Arapça bilirseniz, dile hakim olursanız ne olur? Başka bir açıdan yaklaşıyorsunuz. Aslında artık onun orijinal diliyle yak, e, bakmaya başlıyorsunuz. O zaman çok daha fazla e, etkileyici şeylerle karşılaşıyorsunuz. Mesela e, dillerin e, işte e, nasıl söyleyeyim, mesela Arapçadaki bazı ifadelerin nasıl çevrilemediği, ne kadar güç olduğu vesaire. Yani dillerin sır, sırrına vakıf oluyorsunuz. Mesela ben Arapça öğrendikten sonra işte dört beş dil daha öğrendim. E, e, dillerin nasıl hem iletişim e, aracı hem yani nasıl hem bariyer hem iletişim aracı olduğunu anladım. E, mesela o yüzden mesela şu tanıma ulaştım. Diller salt iletişim aracı değil, aynı zamanda etkileşim aracıdır. Yani etkilemek için de kullanılıyor. E, Arapça öğrendiğinizde elbette ki şu e, şeyde derinleşiyorsunuz. Dilin kendi orijinal halinde e, ki e, büyüsüne, etkisine varıyorsunuz. O vakit imanınız daha çok artıyor. Ama e, <clears throat> işte ya, ya doğru anlamak için Arapça bilmek şart mı? Hayır. Ama Arapça üzerinde fikir yürütebilmeniz için Arapça bilmek zorundasınız. Günümüzün bazı tipleri, bak mesela bu mealler üzerine bir çalışma yapacağım. Adam Arapça bilmediği halde meal hazırlamış yani. Bizzat tanıyorum bu şahsı. Çok da severdim kendisini daha önce. Duydum ki meal yazmış. E dedim abi sen Arapça bilmiyorsun ki nasıl KUR'AN meali hazırladın? E, yazılmış meallerden parça pinçik alıyor, bir, bir düzenleme yapmış yani. Olmaz, öyle bir şey olmaz. Arapça yani KUR'AN-ı Kerim'in dili üzerinde hüküm verebilmeniz için Arapça bilmek zorundasınız. Ama KUR'AN'ın öz mesajını anlamak için Arapça bilmeye gerek yok. Bütün mealleri okuyun diyorum. E, ama sürekli okuyun. E, bu kitap fıtrata hitap ettiği için fıtratla e, örtüşme derecesinde e, yetkinleşeceksiniz. Bir süre sonra zaten mealdeki yapılan hataları Arapça bilmemenize rağmen e, anlıyor olacaksınız yani. Yeter ki e, şey sabredin. Çünkü o İngiliz e, şarkiyatçının dediği gibi KUR'AN'ı böyle gazete okur gibi okumaya çalışırsanız, roman okumaya e, yani böyle sırtınızı böyle verip şöyle bir okuyun. Yanınızda da çay, işte çerez vesaire bu tarz okursanız mümkün değil. Anlayamazsınız. O İngiliz şarkiyatçının, oryantalistin dediği gibi zihninizi yoracak.
Çünkü e, odaklanmanızı istiyor. Bununla ilgili uzun videolarımda örnekler vereceğim. Yani nasıl böyle bir üslup söz konusu. E, boşuna KUR'AN-ı Kerim, peygamberin tek bir mucizesi var, o da Kur'an'dır e, sözü boşuna değil. E, yani keşke yani mesela Arapçayı e, bilip öyle okusanız, çünkü gerçekten çok farklı. Ama şart değil, bu şart değil. İnanın KUR'AN-ı Kerim'in hangi dilden olursa olsun tercümesi etkiliyor. Bu da zaten Kur'an'ın Allah'tan geldiğinin bir delili. Ee, yani yedinci yüzyılda Arabistan'da bir deve çobanının yazamayacağı bir şeyi e, ispatlıyor. E, bu üslup. E, ama özenle mealden kaçının diyen, tefsir okuyun diyen, e, onu da sorabilirsiniz. Tefsir okuyabilir miyiz diye. Tefsir okursanız tefsiri yazanın dünya bakış açısıyla bakmaya başlarsınız. Tefsir şu açıdan okuyun, belli bir yetkinliğe ulaştıktan sonra tabii. E, dil bilimsel açıdan açıklama yapan tefsirleri tavsiye ederim ama o dil bilimsel açıdan da tefsir okuyabilmeniz için dil bilimsel jargonlara, kavramlara hakim olmanız gerekiyor. E, buna gerek yok. E, hangi meal olursa olsun oturun. Hatta telefon telefonunuza bile yükleyebiliyorsunuz. Çağımız bu açıdan çok güzel bir çağ. Karşılaştırmalı, okuyun, sürekli okuyun. Bilginizin derinleşeceğini, bu kitabın Allah'tan geldiğini hissedeceksiniz. Ama en önemlisi bu kitap sizinle konuştuğunu hissedeceksiniz. Yani yeter ki ona önyargısız yaklaşın ki o da size kendini açsın. on yedi dakika oldu bu arada. Güya kısa olacaktı. Sabırla dinleyeceğiniz için şimdiden Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli dostlarımın üzerine olsun.